Kocaeli'de fastfood sektöründe hizmet veren bir işletmeyi ve işletme ortaklarından Alperen Kayyum'dan sektöre giriş hikayesini öğreniyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, İş ve Başarı programı Hız Kesmeden devam ediyor. Bugün de güzel şehrimiz Kocaeli'nden sizlere sesleniyoruz. Çok tatlı iki tane firma sahibimiz var. İkisi de kardeşler Alperen Bey ve Rümeysa Hanım. Sizleri çok da fazla meraklandırmadan bu güzel fastfood dükkanının nasıl kurulduğunun hikayesini dinlemeye başlamak istiyorum. Alperen Bey, öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bu hikaye nasıl başladı? Kız kardeşinizle beraber çok tatlı bir yola girmişsiniz. Birazcık bahseder misiniz bizlere?
Ee, biz bir sene öncesinde bu firmayı açmaya karar verdik. Ben daha öncesinde e, Kocaeli Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliğini bitirdim.
Hı hı.
E, spor salonu açma hayalim vardı ama gerçekleştiremeyince kardeşim aşçılık okuyordu. Dedim e, birlikte bu, böyle bir şey yapabilir miyiz?
Hı hı.
Dedi abi yaparız. Hani ben altından kalkarım. Öyle deyince ben de zaten bir işletme açma hayalim, kurma hayalim vardı.
Çok güzel.
Öyle olunca beraber de yapabileceğimizi düşündüğümüz için böyle bir şeye girme kararı aldık.
Çok genç yaşlarda aslında çok güzel bir projeye başlamışsınız. Aynı zamanda kendileri genç girişimciler. Bir tanesi yirmi, bir tanesi yirmi dört yaşında harika insanlar. Peki bu yolda size e, zorluklar çıktı mı? Bazı zorluklarla karşılaştınız mı?
Tabii e, hani bilmediğimiz bir işe bir anda girdik.
Tabii.
E, ne kadar araştırma yapsak da gene e, bakmamız gereken daha farklı şeyler varmış. Onları öğrendik.
Tabii.
E, daha öncesinde açtığımız dükkandaki dükkan sorunları olsun, işte tedarik zincirinde yaşadığımız sorunlar olsun falan bizi hep biraz daha geliştirdi, pişirdi.
Hı hı.
O şekilde şu an bulunduğumuz konuma geldik. Daha ufak bir dükkandaydık. Bura, e, bu dükkana geçeli bir buçuk ay oldu.
Bir buçuk ay oldu.
Evet, bu burada hani müşteri potansiyeli olarak da paket servis olarak da daha üst seviyelere çıkartmayı başardık.
Ben de onu soracaktım. Paket servislerimiz var mı? Nerelere kadar götürebiliyoruz?
E, paket servis şu an İzmit içindeki her yere paket servisimiz var.
İzmit içindeki her yere paket servisimiz var.
Evet.
Harika. Bunu da izleyicilerimiz duysunlar buradan.
Evet. E, buradan üniversite bölgesine de yakınlığımızdan, e, site bölümlerine de yakınlığımızdan dolayı paket servisimiz daha çok oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii oturma alanımız da gayet müsait.
Hı hı.
Müşteriler de geldiği zaman rahatça oturabiliyorlar.
Peki Alperen Bey, e, rakip firmalarınızdan sizi ayırt eden en önemli özelliğiniz nedir diye sorsak ne derdiniz?
E, ben şöyle açıklayayım. Gramaj olarak mesela ben kesinlikle gramajda bir oynama söz konusu değil bizim firmada.
Hı hı.
Gayet yüz yirmi gram köftemizle. Onun dışında tedarikte kullandığımız direkt manavdan değil de işte halden taze, e, ürün alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İçine kullandığımız işte turşusu olsun, e, marulu olsun, soğanı domatesi olsun.
Hı hı. Tabii.
Bunları tamamen, e, taze olarak kullanmaya çalışıyoruz. Gramajlama ve, e, Köfte kalitesinde çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Bunu direkt hani köfteyi de soğuk zincirden almıyoruz.
Hı hı.
Köfteyi de kasaptan alıp kendimiz yapıyoruz.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, tamamen kendi reçetemizle üretiliyor.
Hı hı.
Alt taban sosumuzu bayağı bir denedik.
Farklı farklı.
Sonunda evet, çok farklı soslar denedik.
Hı hı.
En sonunda onu da oturtturduk.
Hı hı.
Şimdi de işletmenin diğer ortağı Rümeysa Kayyum'u tanıyoruz.
Ben Rümeysa.
Hı hı.
Eee, yirmi yaşındayım.
Hı hı.
Eee, Akdeniz Üniversitesi'nin aşçılık bölümünden mezun oldum.
Hı hı.
Eee, abimle birlikte, abimin ticari girişim isteğiyle birlikte ve ben de kendi lezzetlerimi sunmak için beraber bu yola atıldık.
Menülerimizde neler var? Bunları nasıl yapıyorsunuz? Biraz onlardan da bahsedelim.
Menülerimiz et ve tavuk olarak ikiye ayrılıyorlar.
Hı hı.
Eee, et menülerimizde yöresel lezzetleri birlikte karıştırdık.
Süper.
Egzotik lezzetler, sebzeli menülerimiz hepsi mevcut.
Çok güzel.
Tavuklarımız, e, kendi marinasyonumuz ve kendi panellerimizle birlikte oluyor.
Hı hı. Harika. Peki mutfağımızdaki hijyene önem e, verdiğimiz konular nelerdir? Nelere dikkat ediyoruz? En çok merak edilen konulardan biri hijyen çünkü.
Tabii ki de. Tabii ki de pandemi sürecinden sonra da insanlar çok daha dikkatli bu konuda.
Tabii ki.
Ee, akşam üzeri bütün mesai saatimiz bittikten sonra tamamen günlük rutin olarak e, dezenfeksiyon işlemlerimiz olduktan sonra sabah hazır bir şekilde hazır.
Harika, süper. Peki Rümeysa Hanım, paket servisimize dikkat ettiğimiz hususlar var mıdır?
Tabii ki de doğa dostu olarak kraft ürünler kullanıyoruz tamamen ve paketlerimiz e, ısıtıcılı çantalarla birlikte gidiyorlar.
Hı hı.
Müşterilerimize sıcak bir servis oluyor aynı zamanda.